Herkese merhabalar, ben İç Mimar Muzaffer. Bugün sizlerle daha önceden Lumion'da renderını aldığım modelin bugün V-Ray'de renderını alacağım. Böyle bir VC modelimiz var. Şimdi bunu ilk önce bir açısını belli etmem gerekiyor. Şu şekilde bir açı belirleyelim. Hatta şu şekilde yapalım. V-Ray editörü açalım ilk önce. Sonra Safe Frame'i açtıktan sonra açımızı o şekilde belirleyelim. Ayarlar kısmına geldim. Render Output çıktısını. Burada Safe Frame diye bir şey var. Buna tıkladığınızda sağ ve sol tarafa böyle bir siyahlık atıyor. Şu çizgiden itibaren renderımızın boyutu var. Yani şu siyah kısımlar render'a dahil olmuyor. Renderımızın ölçüleri 16'ya 9. Ben bunu Instagram'da paylaşacağım için birebir ölçekte bir render çıktısı almak istiyorum. Birebir'e tıkladım. Normalde şuradaki zoom'a tıkladığınızda sağ alt köşede burası 35'ti. 60'a kadar çekti. Mesela şu anda Safe Frame'i bir daha kapatalım. Kapattım. Oynadım. 35 görüyorsunuz. Şimdi Safe Frame'i bir daha açayım. Gördüğünüz gibi 60.22 oldu. Şimdi buradan Safe Frame'e göre açımızı belli edelim. Evet, şimdi Edit'in altından hemen unhide yapıp tavanı getirdim. Ve şimdi sahnemi kaydetmem gerekiyor. Sahnemi de sahneler kısmında artı ikonuna tıklarsam sahnemi artık kaydetmiş oluyorum. Şimdi Safe Frame'i kapatabilirim. Safe Frame'i kapattım. Daha geniş alanda çalışabilirim. Sonra sahnemi kaydettiğim için oraya girip rahatlıkla render'ımı alabilirim. İlk önce yapmak istediğim şey malzeme ayarlarında bir oynama yapmak istiyorum. Şuradaki beyaz kısma bir malzeme atamak istiyorum. Damlalık ikonuna geldim. Malzemeler kısmından bir tıkladım. Gördüğünüz gibi bir renk atamışım ben buna. Bir tekstür atamak istiyorum. Şimdi edit kısmına geldim. Buradan şu dosya kısmına bir tıkladım. Buradan bir malzeme seçeceğim. Şu malzemeyi seçtim mesela. Aç dedim. Gördüğünüz üzere direkt otomatik olarak atıyor. Şimdi bunun boyutuyla da oynayalım. 18 santimi mesela 50 santim yapalım. Şu şekilde falan olsun. Böyle olsun. Burası da renk olarak kalsın. Şu seramikler. Evet. Şimdi sahneme geri döndüm. Safe Frame açık olmadığı için şu anda böyle geniş görüyorum. Safe Frame'i bir daha açayım. Evet, şu şekilde görüyorum. Burada görmüş olduğum kısımların malzeme ayarlarını yapmaya başlayacağım. Ama önce bir ışık ayarlarını yapalım. Şöyle Gördüğünüz gibi bir sadece sunlight var. Render aldığımda mekanda hiçbir ışık kaynağı olmadığı için karanlık bir render aldım. Şimdi buraya bir şeyler eklemem gerekiyor. Işık eklemem gerekiyor. Ben genellikle spotlara ES Light ekliyorum. ES aslında bir uzantı. Şu kısımdan buradan ES Light'ı seçeceğim. ES'e tıkladığımda bir uzantı seçmemi istiyor. Bir uzantı seçmemi istiyor. ES'ten mesela buradan herhangi birini seçebilirim. 20'yi seçelim. Aç dedim ve eklememi istiyor. Şimdi şunlar component'sa bakalım, component değil maalesef. Şunları component yapalım. Çünkü bir tanesini eklediğimde diğerlerinde eklenmiş olacak. Şunları silebilirim. Şunları sileceğim. Şunu component yapalım. Sağ tıkladım. Make component. Create. Sonra orta noktasından seçtim. Buraya yapıştırıyorum. Buradaki orta noktasına. Sonra diğerini sileceğim. Evet, sildim. Şimdi bunları seçtim. Isolate'i kapattım. Şöyle move yapayım. Ne kadar olsun? 110 olsun. Ya da 105 olsun. Evet. Şimdi bir tanesini seçtiğimde Isolate'i yine açtım. Bir tane seçtiğimde diğerlerinde de oluşacak. Yine ES'e tıkladım. Buradan 20'yi seçmiştik. Aç dedim. Direkt şöyle orta noktasına tıkladım. Ve diğerlerinde de oluştu. Bu component olmasaydı tek tek, yani toplamda 4 tane ES'e ihtiyacım olacaktı. Şimdi tek ES'te bitirmiş olduk. Yine menüme geldiğimde gördüğünüz gibi ES buraya geldi. ES'e tıklayalım. Böyle bir dekoratif ışık verecek ES. Şimdi burada ES ayarlarında şunu yapmam gerekiyor. Şuradaki kısmı açmam gerekiyor ve burada lümen değerinden bir değer girmem gerekiyor. Lümen değeri dediğimiz şey günlük hayatta kullanmış olduğumuz aydınlatmalarda lümen cinsinden bir değer giriliyor. Biz de şu anda gerçek hayattaki gibi bir değer girmemiz gerekiyor. Ben bunu 8000 lümen veya 10.000 yapalım. Çünkü hiç ışık kaynağı yok. 10.000 lümen yaptım. Sahneme geri döndüm. Şimdi render'a bastım. Gördüğünüz gibi hafiften bir ışık oldu. Bunun değeriyle oynayabiliriz. 10.000'i 15.000 yapabilirim.
Ve oradaki ışık miktarını arttırabilmek için bir yöntem daha var. Buradaki kamera ayarlarından mesela ISO'yu 200 yapabilirim. Sonra şuradaki enstantane hızını 150'ye çekebilirim. Buradaki kısım azaldığı zaman 300'den 150'ye çektim. Aydınlık artıyor. ISO'yu arttırdığımda da aydınlık artar. Şimdi bir daha render alalım. Gördüğünüz gibi mekandaki aydınlanma sayısı arttı. Şimdilik bu kalsın. Bu şekilde kalsın. Ve Material Override ile bir daha render alalım. Material Override dediğimizde şöyle gri renkte default bir materyal atıyor bütün materyallere. Ve burada ışığın kaynağının daha net bir şekilde görebiliyoruz. Bize avantajı bu oluyor. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu da kapattım. Material Override'ı. Şimdi şu kısma tam ortasına sağ tıkladım. Make Group yaptım. Bunu Make Group yapmamın nedeni buraya bir Mesh Light atacağım. Mesh Light da şu işe yarıyor. Grup yaptığınız şeye bir ışık kaynağı efekti katıyor. Şimdi bu grup olduğu için Mesh Light aktif hale geldi. Mesela Explode diyelim, patlatalım. Gördüğünüz gibi Mesh Light kapanıyor. Tıkladım. Make Group yaptım. Artık Mesh Light aktif. Bunu component yaptığım için diğerlerinde de grup haline gelecek ve Mesh Light'ı atadığım anda diğerlerinde de Mesh Light olacak. Yani yine tek bir aydınlatma elemanıyla 4 tane aydınlatma elemanı elde etmiş oldum. Şimdi Mesh Light'ın ayarlarını yapalım. Aydınlatma kısmına geldim. Mesh Light. Şunu 300 yapabilirim. Işık rengine şuradaki renge dokunmama gerek yok. Çünkü çok fazla ışık olacağı için oradaki renk gözükmeyecek. Kapattım. Yine sahne 1'e geri döndüm. Sürekli deneme render almanız gerekiyor aslında. Öncesine ve sonrasına bakacaksınız. Mesh Light'ı etkisini görüyorsunuz şurada. Öncesinde burada bir ışık kaynağı gözükmüyordu. Sadece şunlar vardı. Şimdi artık buradaki ışıklar gözüküyor. Mesh Light da bu işe yarıyor. Bunu da kapattım. Şimdi aslında ışık kaynağı benim için şu anlık yeterli. Çünkü yetersiz gelirse şurada ekranın sol alt köşesinde ayarlar var. Exposure mesela. Exposure'ını arttırabilirim. Kontrastlığıyla oynayabilirim. Sonra beyaz dengesiyle oynayabilirim. Bunların ayarlarını yapabilirim sonradan. Şu anlık şu ışık kaynağı yeterli.
Bunu şimdilik kapattım. Tek tek malzemelerine girmeye başlayacağım. Zeminden başladım. Şuna damlacıkta tıkladım. Malzemeler kısmı hemen açıldı. Şimdi buna malzemeler gireceğim. Şöyle yapalım. Şurayı genişlettim. Işık geçirimi olmayanlar için 3 temel başlık diyebiliriz. Malzemenin kendi resmi, buna diffuse diyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane kendi resmi var. Sonra yansıması, ışık geçirimi yani camsılı olmadığı için reflection'a dokunmayacağım. Ve bump. Bump dediğimiz şey de üzerindeki o pürüz, işte 3 boyut, tırtık diyebiliriz. İlk önce gördüğünüz gibi burada bir malzemenin kendi resmi var. Şimdi biz buna yansıma ekleyebiliriz. Şuradan hemen Floor'u seçeceğim. Böyle bir ön izleme olsun ve reflection'ını arttırdım. Böyle seramik, parlak bir seramik elde etmiş oldum. Burada Reflection Glossiness var. Adından da anlayacağınız üzere camsı bir şekilde yansıtıyor. Bunu birden şöyle 0.85'lere falan çekerseniz buradaki keskin o cam gibi yansıma artık pürüzlü bir hale gelir. Tabi bununla ne kadar oynarsanız render süreniz o kadar artar. Bu şekilde kalabilir. Şimdi sağ tıkladım. Bunun bir kopyasını alacağım. Copy'yi. Bump'a geleceğim. Burayı açtım. Şimdi bump mantığı şu şekilde oluyor. Biz buradaki malzemenin siyah beyaz bir görseline ihtiyacımız var. Çünkü siyah kısımlar çökecek, beyaz kısımlar düz bir şekilde kalacak. 3 boyutu o siyah beyaz dengesiyle birlikte yapıyor. Bunun için de slot'a tıkladım. Buradan bitmap'i seçmem gerekiyordu. Normalde bizim bump map'imiz olsaydı ama mevcuttaki malzemeden elde edeceğimiz için Color Correction'a tıkladım. Mevcuttaki resmi kopyalamıştık. Buraya da yapıştırdım. Şimdi bunun siyah beyaz halini elde etmem gerekiyor. Zaten fazla da bir renkli malzeme değilmiş. Saturation kısmını böyle -1'e doğru çektim. Gördüğünüz gibi rengi birazcık değişti. Ve buradan kontrastıyla da oynayabilirsiniz. Rengiyle de oynayabilirsiniz. Şöyle birazcık daha açalım. Fazla olmasın tırtı. Şu siyah kısımlarda bir çöküntü meydana gelecek. Evet, gördüğünüz gibi buralarda hafiften bir çöküntü haline geldi. Bump map'ini birazcık azaltabilirim. Boyutunu azalttım. Ve reflection'ını birazcık daha azaltıyorum. Parlaklığını birazcık daha azaltıyorum. Evet, şu anda güzel gibi. Birinci malzememizi bitirdik. Sıradaki malzemeye geçelim. Diyelim ki şuradaki metal malzemesini yapacağız. Onun için de hazır materyallerden kullanabiliriz. Şuradaki kısmı genişlettim. Materyal kısmına geldim. Buradan da metali seçtim. Metalden de Mesela şunu seçebilirim. Alüminyum fırçalı bir metal. Şimdi buraya atmam gerekiyor. Şuradan böyle sürükledim, buraya attım. Gördüğünüz gibi hemen sağ tarafa da geldi. SketchUp'ın kendi içerisinden. Şunu aşağıya aldım. Buna tıkladım veya B'ye tıklayabilirsiniz. Sonra modelin içine girdim ve buna atadım. Sonra bunlara da atıyorum. Hepsine tek tek atacağım. Evet, bu malzemeyi de bitirdik. Şimdi sıra şuradaki malzemeye geldi. Buna tıkladım. Editörü bir daha açtım. Buna şöyle yapacağım. Hafiften bir reflection atacağım. Sonra glossiness'ı birazcık düşüreceğim. Böyle bir malzeme olsun. Hatta bunun rengiyle biraz oynayalım. Şöyle hafiften grili katalım. Böyle iyi, fena değil. Kalsın böyle. Sonra şuradaki klozetleri yapalım. Tıkladım. Reflection'ı neredeyse fullleyeceğim. Sonra glossiness'ı düşüreceğim. Ve şunun rengini bembeyaz yapalım. Evet, bu şekilde. Sonra şuradaki kısma gelelim. Bunu da metal yapmak istiyorum ama hazır malzemeden yapmayacağım. Reflection'ını arttırdım. Şu şekilde. Sonra reflection kısmına geldim. Buradaki IOR değerini birazcık artıracağım. Şu glossiness'ı düşüreceğim. Evet, şöyle bir şey olsun. Şunu da birazcık koyuya çekebilirim. Evet, böyle bir metal malzemesi yaptım. Şimdi şuradaki reflection kısmındaki IOR değerini arttırırsanız ona bir sertlik katıyor. Metaldeki o sertliği görebiliyorsunuz. Normalde 1,6 idi. Böyle bir malzeme oldu. Bunu 4'e çektim ben ve burada yansıması daha sert bir şekilde ortaya çıktı ve daha metale benzeyen bir malzeme haline geldi. Bunu kapattım. Sonra buraya gelelim. Buna da şöyle yapacağım. Parlak bir malzeme olsun. Şöyle. Gloss'unu hafiften kıstım ve böyle bir şey olsun. Evet, güzel. Başka şuradaki malzemeyi yapalım. Buradaki seramiklere sadece renk atamışım. Yine bunlara da bir hafiften bir yansıma vereceğim. Sonra glossiness'la oynayacağım. Glossiness'ı ama 9'da falan kalsın. Yani parlak bir seramik olsun. Sonra gelelim buradaki ayna malzemesine. Buraya tıkladım.
Şimdi şu renkten bir ayna malzemesi çıkartalım. Reflection kısmını şöyle biraz genişletelim. Reflection kısmını fullleyeceğiz. Sonra ne yapmıştık burada? Yansımayı daha sert yapabilmek adına IOR değerini isterseniz şöyle çekebilirsiniz. Ve şuradaki sarı malzemesini şöyle siyah da çekebilirsiniz. Artık bu bir ayna oldu. Ya da şuradaki kısmını kapatırsınız. Şurayla hiç oynamaya gerek yok. 1,6. Yine aynı şekilde bu bir artık ayna malzemesi haline geldi. Yani ister buradan arttırın, ister şunu kapatın. Ayna malzemesi haline gelir. Aynayı da yaptık. Buradaki malzemeyi yaptık. Sonra tavana gelelim. Tavan malzemesini de yine şuradaki wall paint'ten bir şey atayabiliriz. Şunu atasak, sürükledim yine bıraktım. Şunun rengini şöyle beyaza çeksek. Ha, şunun kendi tekstürü varmış. Şunu lineer yapsak, evet. Ya da gamma curve yaptım. Şunu arttırdım. Evet, rengiyle oynadım. Böyle beyaz bir malzeme haline geldi. Yani buraya tıkladıktan sonra bunu tekstürün değerleriyle oynayabiliyorsunuz. Sonra seçtim malzememi. Bunu bir kapatalım. Geldim tavanıma. Ekledim. Sonra buradaki kısımları yapalım. Şurayı yapalım. Bunu da yine metalik bir şey yapacağım. Şöyle hafiften artsın. Şuradaki IOR değeriyle birazcık oynayacağım. Ve glossiness'ı bayağı düşüreceğim. Böyle bir malzeme olsun. Sonra açıma bir daha geleyim. Hangileri açıma giriyor? Oraya bir bakalım. Biz şuradaki malzemeyi yaptık ama şu anda açıma girmiyor. Ama bunun malzemesini de yapacağım. Gerçi aynadan gözükür herhalde. Buradan aynadan gözükebilir. Şuradaki malzemeyi seçtim. Tıkladım. Hemen bunu da floor yapalım. Ön izlemeyi böyle görelim. Reflection'ı arttıracağım. Sonra glossiness'ı hafiften düşüreceğim. Böyle bir malzeme olsun. Bu kadardı. Sonra gelelim lavaboya. Seçtim. Bunun rengiyle oynayalım. Beyaz yapalım bunu da. Kırık bir beyaz. Sonra reflection'ını arttıralım. Şöyle azaltalım biraz da glossiness'ı. Bu kadar. Buradaki bataryayı yapalım. Bataryayı da şöyle koyu bir gri.
Olsun şu şekilde. Kapattım. Ya da seramiğe çok benzedi. Bunu da chrome yapalım. Reflection'ını arttırayım. Şu kısmı birazcık arttırsak. Şöyle. Evet, böyle olabilir. Kalsın böyle. Buradaki kısımlar atamamışız. Şunları seçelim. Tabii bunları component yapmam gerekiyordu. Başta yapmamışım. Bu da bir hata. Sonra şuradaki pabuçları yapalım, plastikleri. Seçtim. Bu arada buradaki kısımların hepsini kendim modelledim. Hazır değil bunlar. İsteyen olursa bunların projesini de atabilirim. Şöyle bir ayar girdim buna da. Evet, şu anda görmüş olduğumuz her yere bir malzeme ayarı da yaptık. Kısa bir render daha alalım. Kasvetli bir render oluyor ama fena durmadı. Hoşuma gitti. Evet, bunların arkasına da, yani aynaların arkasına da ışık kaynağı yapabiliriz. Şimdi ES'i gördük. Sonra Mesh Light'ı gördük. Bir de Rectangle Light'ı görelim. Normalde burayı Mesh Light'la da yapabiliriz. Ama Rectangle Light'ı da görelim. Normal rectangle çizer gibi bir dikdörtgen çizdim. Şöyle. Sonra bakalım bunun ayarlarına ne tarafa bakıyormuş. Yukarı bakıyor, evet. Scale ile şöyle oynayacağım. Şuralara falan indirdim. Hatta bunu biraz daha aşağı indireceğim. Kaç olsun? 3 santim misin? Aynısından aşağıda kopyalamak istiyorum. Bunun için de JHS Power Bar'ın içerisinde mirror komutuyla şöyle tam ortasından yakaladım. Yeşil aks ve kırmızı aksta. Aynısı buraya da geldi. Şimdi bakalım Rectangle Light'ım geldi mi? Evet, geldi. Şu anda 3 farklı türde aydınlatmam var. Normalde hepsi için fazla fazla aydınlatma kullanmam gerekiyordu. Ama hepsini işte birisini component, ikisini component'la birisini direkt kopyalayarak birer örnekle çözmüş oldum. Bu 30'u şöyle yapalım, 100 yapalım ve hafiften sarı bir ışık verebilirim. Şöyle ya da turuncuya yakın.
Evet, böyle olabilir. Bir deneyelim bir daha. Sahneme geri geldim. Render'a tıkladım. Şuradaki seramikler biraz daha parlayabilir. Onu parlatalım hemen. Şuradan seçtim. Biraz daha parlasınlar. Işıklar biraz yetersiz kaldı. Şuradaki IES'in değerini 20.000'e kadar çekeceğim. Bir de IES'in türünden kaynaklı büyük ihtimalle. IES'in türünü de değiştirebiliriz. Bir tık kaliteli bir ölçekte alacağım. Şöyle yapacağım. Output'u 450 değil de bunu 1000 yapalım. Sonra Global Illumination kısmını Bright'ten bu ayara çekiyorum. Şimdi buradaki kısım şu. Direkt malzemeyi vurduktan sonra o malzemenin de ışığını yansıtıyor ve mekanda homojen bir ışık dağılımı oluşuyor. O yüzden bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. Ve sonra şuradaki kısmı kapattım. Bu da bir render türü aslında. Bu şekilde de alabilirsiniz. Ama ben bunu kapalı kullanıyorum genelde. Render'a basalım. Evet, kasvetli bir render oldu. Yine şöyle yapacağım yine. Aydınlatmak adına şuradaki kısmı 300'e kadar çekeceğim. Sonra bunu 100'e kadar çekeceğim. Normalde bunlar ne işe yarıyor? ISO dediğimiz şey profesyonel kameralarda ışığın çok olduğu yerlerde düşük olur, az olduğu yerlerde yüksek olur. O yüzden karanlık bir mekan olduğu için ISO'yu yükselttim. Buradaki shutter speed yani enstantane hızı dediğimiz şey daha çok hızlı hareket eden cisimlerin fotoğraflarını çekmekte kullanılan bir özellik. 1/100 olduğu için daha yavaş haline geliyor aslında. Bunu 100'e çekmek yani azaltmak aslında çoğaltmak anlamına geliyor. Şimdi 100'e çektik. Bu 300 oldu. Bir daha render'ını alacağım. Evet, şurada seramiğim çıkmış. Evet, ön izleme render'ı bitti. Küçük birkaç ayarla final render'ına geçeceğim. Öncelikle şu zemini birazcık daha parlak yapacağım. Sonra şuradaki parlamayı belki kısarım. Öncelikle şu zemine birazcık daha parlama ekleyeceğim. Biraz daha parlasın. Yansısın. Sonra bump'ını birazcık düşüreceğim. Çünkü bump düştüğü zaman yani pürüzsüz bir zemin olacağı zaman daha fazla yansıyor. Yani şu değeri indirdiğiniz zaman yansımanız bir tık daha artar. Bump ne kadar fazla olursa yansıma az olur. Sonra şuradaki bataryanın malzemesini beğenmedim. Şuradan hazır bir malzeme atacağım. Evet, şunu atacağım. Böyle bir malzeme olsun. Sonra gelelim. Şöyle atacağım.
Evet. Sonra şuradaki aydınlatmaya da bir şey yapacaktım. Rectangle light. Bunu 80'e falan düşüreceğim. Ve şunun kızıllığını arttıracağım. Şöyle falan olsun. Daha kızıl olsun. Bir ön izleme daha alacağım. Sahneme geldim. Çok minik bir ön izleme. Baktığımda gayet güzel bir render çıkıyor. Final render'ına geçebiliriz. Final render'ını da şöyle yapacağız. Render kısmına geldim. Ben bunu High'da kullanıyorum genellikle. Çok kaliteli bir şey istiyorsam, baskı alacaksam arttırabiliyorum. Tabii custom olarak da ayarlayabilirsiniz. Ama bence buradaki hazır ayarlar yetiyor. Denoiser'ı almayacağım çünkü noiselanacağını düşünmüyorum. Çok noiselanacağını düşünmüyorum. Eğer ışık kaliteniz, kullanmış olduğunuz malzemelerdeki ayarlarınız düzgünse, kaliteli bir şekilde ayarladıysanız noiselanmanın çok göze batacağını düşünmüyorum. Render çıktısının boyutunu ben bunu 2000'e 2000 olarak alıyorum genellikle. Instagram'da paylaşacağım en fazla. Bunu kapattım. Burada başka bir şey ekleyecek miyim? Hayır. Burada zaten hazır ayarları şuradan girdik. Kapattım. Buradaki ayarımı zaten söylemiştim. Kapattım. Burada ışık ayarlarımı yaptım. Kamera ayarları demesine bakmayın. Buradaki ışık hassasiyetini ayarlamış oldum. Final render için yapmamız gereken tek şey buradaki teapot'a tıklamak. Render bittiğinde görüşmek üzere.